Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün iki yüz elli bir şehit meselesine biraz fokus yapacağız. Beni takip edenler bilirler, iki yüz elli bir şehitle ilgili isim isim araştırmalar yapıyorum. Bu meselenin üstünde çok kara bulutların olduğunu, meselenin çok bulanık olduğunu düşünüyorum. Bu isim isim araştırmalar neticesinde elde ettiğim bulguları yer yer sizle paylaşmaya devam ediyorum. Gerçekten iki yüz elli bir rakamı çok istismar edilen bir rakam. Her on beş Temmuz'un yıl dönümünde iki yüz elli bir rakamına atfen iki yüz elli bir tane fidan dikilmesi, iki yüz elli bir şehit ormanı, iki yüz elli bir hatim indirilmesi gibi hususlara vurgu yapılıyor. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan iki bin on sekiz yılında Almanya Köln şehrinde yaptığı konuşmada iki yüz elli bir şehit, iki yüz elli bir rakamını kullanarak iki yüz elli bir şehit vurgusu yapmış. Aynı şekilde Arjantin'de düzenlenen G yirmi zirvesinde yine iki yüz elli bir şehit rakamı ve ismi üzerinden değerlendirmelerde bulunmuş. Peki meselenin aslı böyle mi? Bizim değerlendirmelerimizi, bizim baktığımız hususları bir tarafa bırakın. Sadece mevcut rejimde dahi iki yüz elli bir şehitle ilgili bir konsensus, bir bakış açısı yok. Sadece Cumhurbaşkanı böyle konuştuğu için, bu rakamı ifade ettiği için buna uymaya çalışan savcılar var. Bu rakamı gerçekleştirmeye çalışan savcılar var. Bugünkü videonun konusu da bu olacak. Tabii şunu da belirtmek istiyorum. Bunun tweetini atmıştım ben, böyle bir video çekeceğim demiştim. Bazı eleştiriler geldi. Bir şehit bile olsa önemlidir. Velev ki on tane eksik olsun ne olur gibi. Şunu açıklıkla ifade etmek istiyorum. Bir insanımız kasten bilerek öldürülmüşse ve burada bir suç varsa kesinlikle cezasının verilmesinden yanayım. Benim çalışmam, benim takip ettiğim hususlar doğruların ortaya çıkarılması. Mesele şu anda çok bulanık. Bu doğruları ortaya çıkartmak için çalışıyorum. Bunun da bilinmesini isterim. Yaptığım çalışmalar için bir platform kuruyorum. Bunun ilanını da yapacağım. on beş Temmuz Ölümlerini Araştırma Platformu diye bir web sitesi kuruyorum. Tespit ettiğim bütün bilgileri isim isim bu web sitesine aktaracağım ve halka, devlete, kamu görevlilerine, herkese çağrıda bulunacağım. Ellerindeki bilgileri, belgeleri benimle paylaşsınlar. Biz bu iki yüz elli bir rakamına ulaşalım, gerçek sonuçları görelim. Kasıt mı var, yoksa askerin kendini müdafaa etmesi mi var, kışlaların korunması mı var, meşru müdafaa mı var? Bunların hepsini görelim. Bunu da ifade etmiş olayım. Gelelim e, videonun konusuna. Video şununla ilgili. Şimdi e, birçok kurum on beş Temmuz'la ilgili kayıtlar tutuyorlar biliyorsunuz.
Üç tane bakanlıktan bahsetmek istiyorum sizlere. Birincisi Aile Bakanlığı. Aile Bakanlığı neden şehitlerin kaydını tutar? Şehit maaşı ödenmesi için Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın bu listeye sahip olması gerekir ki şehitlere maaş ödesin. Çünkü bu kurumun bütçesinden ödenir. Başka kaydı olan kim vardır? Sağlık Bakanlığı. Çünkü vefat edenler genellikle, hatta tamamı e, Sağlık Bakanlığı bünyesindeki hastanelere ve otop, e, otopsi merkezlerine veya Sağlık Bakanlığı'nın tesislerine geldiği için buradan kayıtları tutabilir. Başka bir kurum da İçişleri Bakanlığı'dır. Her vakayla ilgili valilerin saptama yapması, rakamları tespit etmesi ve olayın kısa özetini İçişleri Bakanlığı'na rapor etmesi, onun da Cumhurbaşkanı'na rapor etmesi gerekir. Valilikler ve emniyet de bu bakımdan kayıtlar tutarlar. Peki bu üç kurum kayıt tutarken hangi rakama ulaşmışlar? Bu üç kurum bakın diyor ki iki yüz kırk bir kişi var diyor. on beş Temmuz'da şehit olduğu iddia edilen iki yüz kırk bir tane insan var diyor. Üç kurumun rakamı da ortak. Peki iki yüz elli bir rakamı nereden çıkıyor? Bunu şimdi anlatacağım. Tabii bu liste daha sonra revize görüyor. İki tane e, kişinin birisi astsubay, birisi er. Bu listelere, bakanlıkların bu listelerine yanlışlıkla eklendiği görülüyor. Bunlar da listelerden çıkarılıyor. Bu isimler Astsubay Ercan Şen, Ali Şehir isimli de er. Bu iki kişi de çıkartılınca aklınızda tutun, iki yüz otuz dokuz tane on beş Temmuz'da maktul var deniyor. iki yüz otuz dokuz maktul. Ondan sonra bunu biliyorsunuz yereldeki mahkemeler takip ediyor. Bir de şunu ifade etmek lazım. Ankara'da Türkiye geneli çatı e, davası görüldü. Yani bütün on beş Temmuz davalarının birleştirildiği, sözde yurtta sulh konseyi üyelerinin yargılandığı, bütün Türkiye'deki olayların merkezileştirildiği Genelkurmay çatı davası var. Rakamlara bakalım. Ankara savcısı iddianameye kaç kişiyi koymuş? Yani bir kere iki yüz elli bir rakamı hiçbir yerde yok. Ankara savcısı dahi, şimdi nasıl manipüle ettiğini anlatacağım. Ankara savcısı dahi, çatı savcısı iki yüz elli bir değil iki yüz elli kişiyi iddianameye koymuş. iki yüz elli bir rakamı hiçbir resmi belgede yok. iki yüz elliyi koymuş. Ama biz ne diyoruz? Bakanlıkların, bakanlıkların sayısı iki yüz kırk birdi, iki düştük. iki yüz otuz dokuz. Arada on bir kişilik fark var. Şimdi çok enteresan bir olayla karşı karşıyayız. Bu fark nereden kaynaklanıyor? İstanbul'dan kaynaklanıyor. İstanbul'da görülen, bütün İstanbul'daki on beş Temmuz davalarını birleştiren İstanbul Çatı Mahkemesi var. İstanbul Çatı Mahkemesi'nde savcı diyor ki İstanbul'da ölüm maktul sayısı seksen dokuz. Bunu ne zaman söylüyor? iki bin on yedi Şubat'ta söylüyor. Bu tarihler önemli. Sonra Ankara Çatı'ya gidiyoruz. Ankara Çatı'da İstanbul'daki ölümlerin seksen dokuz değil doksan dokuz olduğunu iddia ediyor savcı. Şimdi İstanbul'daki savcı seksen dokuz diyor. Aslında bilginin kaynağı İstanbul'daki savcı. Bu yereldeki rakamlar toplanacak. Çatı Mahkemesi'nde, Ankara Türkiye Çatı Mahkemesi'nde birleştirilecek, bir rakama ulaşılacak. Bunların delilleriyle beraber yargılama yapılacak. Ama on tane rakamı, on kişilik, on bir kişilik pardon, on bir kişilik rakamı e, ekliyor Ankara savcısı. Çok enteresan. on bir kişilik rakamı ekliyor diyebilirsiniz. E, belki bilgisi yoktu. Belki değerlendirme yaparken hesap hatası oldu. Az önce İstanbul savcısının tespitinin Şubat iki bin on yedi ol-, iki bin on yedide olduğunu söylemiştim. Ankara savcısının iddianameyi konu ettiği tarih Mart iki bin on yedi. Zaten bütün datalar ortada. Kimin, e, fail olduğuna dair iddianameye kimin konulma potansiyelinin bulunduğuna dair bilgiler ortada. Buna rağmen Ankara Çatı davasına iddianame hazırlayan savcı on bir tane ismi ekliyor. Ve bunun hiçbir şekilde gerekçesi yok. Yani burada maalesef ve maalesef bir savcı ve Türkiye'nin en büyük davası diyebileceğimiz çatı davasının iddianamesini hazırlayan bir savcı manipülasyon yapıyor. on bir tane ismi ekliyor. Bu manipülasyon neden? Çünkü sürekli bir algı yönetimi var. Başta Cumhurbaşkanı olmak üzere az önce ifade ettim. iki yüz elli bir şehit, iki yüz elli bir şehit. Bunu sürekli tekrar ettikleri için zannediyorum Ankara savcısı buna muhalif bir şey yapmak istemedi. iki yüz elli bir rakamına ulaşamasam da yaklaşayım hiç olmazsa deyip iki yüz elli tane insanın sözde darbeciler tarafından öldürüldüğünü iddianamesine koydu ve on bir tane ekleme yaptı. Bu on bir kişinin durumları ne biliyor musunuz? Bunu bile bile ekledi savcı, bakın. Durumlarını söylüyorum bu on bir kişinin. dört tanesi hiç kamu davası açılmamış bu ölümlerle ilgili. Yani bu ne demek? Askerin bu kişileri öldürdüğüne dair dava açılmasına dahi gerek duyulmamış dört tanesine. Kesinlikle kamu davası açılmamış. Üç tanesi on beş Temmuz tarihinden sonra gerçekleşen trafik kazaları. Birisi on altı, birisi on yedi tarihinde. Trafik kazası. Trafik kazası. Bir tane kamyondan düşme vakası var. İki tane de ölüm var ama gerçekten çok şüpheli. Ne otopsi raporları belli. Helikopter ateşiyle öldü diyorlar. Vücuttan çıkan çekirdek, e, uzun menzilli tüfek e, çekirdeği. Ortamda bir sürü keskin nişancı var. İkisi de şüpheli ölüm. Yani ortada buz gibi gerçek varken sırf algıya oynamak için savcı rakamları manipüle etmiş. Bunlar neden çok önemli? Yani yüz kırk bir tane müebbet cezası verdiler. Bununla ilgili de özel bir video yapacağım. Çok önemli bir bilgi. yüz kırk birin altını çizelim. Her ölümü Yurtta Sulh Konseyi üyesi olduğu iddia edilen insanlara ceza olarak veriyorlar. Her ölümü bir müebbet olarak ekliyorlar. Sizin kağıtlar üzerinde yaptığınız hatalar, kağıtlar üzerinde rakam hatalarınız, algıya oynadığınız her rakam mahkemede belki bir müebbet cezasına dönüşüyor. Bu, bu kadar önemli bir mesele. Kaldı ki uluslararası arenada, uluslararası platformlarda Cumhurbaşkanı iki yüz elli bir şehit diye bunu ifade ediyor. Yani bunların listesini verin deseniz iki yüz elli bir şehidin listesini verecek bir web sitesi, bir resmi kanal yok. Değerli izleyicilerim, değerli takipçilerim, değerli dostlar. Böyle bir mecra yok. Cumhurbaşkanlığı'nın sitesinde iki yüz elli bir ölümden bahsediliyor. Aşağıya inip sayıyorsunuz. Rakam iki yüz kırklı rakamlar. iki yüz elli bir ölümün gösteren bir site yok. Bu mesele tamamen algıdır. Tekrar söylüyorum. on tane eksik olmuş, fazla olmuş meselesi değil. Ben sadece bu meselenin on tanesine şu anda fokus tutmuş oluyorum. Ne kadar e, laubalice, ne kadar baştan savma ve insanların hayatlarıyla oynar şekilde bu rakam, rakamların tespit edildiğini sizlere göstermeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi günler diliyorum.